Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube izlenme hilesi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Bunun haricinde açıklamada bıraktığım linkten tıklayarak web sitesine ulaşabilirsiniz. Sağ üst menüden tıklayarak YouTube abone hilesi, YouTube izlenme hilesi, YouTube beğeni hilesi veya YouTube yorum hilesi seçeneklerinden dilediğinizi seçerek işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Günlük limit web sitede 1000 adet arkadaşlar. 1000 adetin üzerine çıkamıyorsunuz. 1000 adetin altında herhangi bir sayı yazarak gönderim yapabilirsiniz. Mutlaka kanalınızın abone sayısı herkese açık şekilde görünmesi gerekiyor. Onun haricinde gönderim yapmıyor. Şurada bir uyarımız mevcut arkadaşlar. YouTube izlenme hilesi çalışması için 400 saniye bekleyiniz diyor. Bu saniyeyi beklemediğiniz sürece kesinlikle gönderim yapmayacaktır. Biz bu saniyenin dolduğunu varsayarak şöyle bir devam edelim. YouTube kanal linki kısmına sizin YouTube kanalınızın linkini girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben şöyle örnek olarak giriyorum. Şöyle örnek bir kanal linki girdim arkadaşlar. Siz de kendi kanalınızın URL'sini buraya girmeniz gerekiyor. Max 1000 adet diyor. Az önce de bahsettiğim gibi 1000 adedin altında bir sayı yazabilirsiniz. Veya 1000 yazabilirsiniz arkadaşlar. Günlük gönderim miktarı 1000. Siz de buraya yazıyorsunuz. Altındaki seçeneklerden YouTube, Instagram ve TikTok yazıyor. Biz buradan YouTube'u seçiyoruz ve YouTube izlenme hilesini gönder diyerek işlemi başlatıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenen ve yorum yapan arkadaşlara YouTube abone gönderimi yapılacak. Her videoda olduğu gibi yine ücretsiz ve şifresiz olarak sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.